Tamam arkadaşlar, ben Clash Ustası. Arkadaşlar önceki nasılsınız? Ben iyiyim. İnşallah siz de iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Stick War Legacy'de bu son direnişten devam ediyoruz abi. Şimdi ilk başta şuradan madenciler şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimal ekrana koyarım. Video dışında bu okçuların özel kostümü vardı, onu aldım. Buz kostümünü. Bir mücadele var, onu yenip. Onları 7, 8 yaparlarsa okeyiz. Bir kılıçlar gelseydi iyiydi. Abi zaten şu an kulemizi yıkmaları aşırı zor çünkü bu okçuların dondurma ve yakma özellikleri kulenin bayağı iyi combo. Tamamdır abi, Sparta'dan kılıçlar geliyor. Kılıçları hallederler. Okçuyla halletsinler. Tamamdır abi, hemen savunmaya çekilelim. Abi kazanabildikleri kadar altın almaları lazım çünkü bu süreç cidden çok sıkıntılı olabilir. Şu Spartan'ı yok etmekle uğraşıyorum. Tamam, aslında zorlasam var ya şunları da alırım. Bir tane zıplayışta da şunu alsak. Alamadık. Bir tane daha. Abi bir dakika, acil iki Spartan lazım. Tamam abi, eğittik. İki de kılıçlı, hatta 3 olur bence. 3. Okey. Önce şu kılıçları halletsinler Spartan'a karşı. Kendi Spartan'ı çıkarayım mı? Çıkarayım mı abi? Çok zor olmaz zaten Spartan. Abi şimdi onu hem burada yakacağım hem dondursunlar hem hasar vursunlar. Hatta ben direkt şunun işini bitireceğim ya.
Onları okçular kolay bir şekilde alır zaten. Kılıçlı da geri çekilmek zorunda kaldı. Şimdi abi bunu da aldık. İleri doğru atak yapalım mı şu anlık? Gerek var mı bakalım. Tamam, sadece kılıçlılar, okçular var. Şu anlık bir hata gerek yok. Aslında var ya ben yine bir saldıracağım ya. Bir dakika, bizimkiler gelirse bunlar büyük ihtimalle geri çekilecek. Şunları da kullanacağım abi. Bir şekilde oraya saldırmamız lazım abi. Abi şu kılıçları halletsek aslında. Abi bunların okçuları da sıkıntı. Şimdi 340, 440. Kılıçlıya gerek yok ya. Bir tane daha Spartan. Bunu da hatta götürüp feda edelim. Yapacak bir şey yok. Hop. Bir de birdir abi. Şimdi biz iki sıra Spartan eğitelim bir. Şimdi 3 sıra okçudan 36 olacak. Aynen. Arkadaşlar dediğim buzlu kostüm buydu. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Aslında buzlu kostümle gitsek var ya oraya. Fena iş çıkarmayız ha. O zaman bir gidelim. <clears throat> Şuradan madencileri alabiliyorsak ne mutlu bize. Direkt kulelerini alırız biz buradan. Abi şuradan şöyle bir tane daha. Yok yok yok, geri mi dönsek acaba? Yok ya. Geri de dönsek ayrı bir sıkıntı. Çünkü Megikilleri geldi. Megikili kesmeye zorlasam aslında kesebilirim belki. Abi yok ya. Okçu şu anlık boş vermemiz lazım. <clears throat> Şimdi 34 tamam. Bir sıra daha yolda.
Hem 3 sıra ettik. Şimdi hem 4. sırayı da geçelim. Sonra 2 meg 2 later de olur yeter yani. Bir tane daha geldi. Ve bir tane daha. Tamamdır abi, şimdi 2 meg kill de yapalım çünkü rakipte çok meg kill olduğu için. Okçular zaten meg kill'leri halleder. Zaten biz de meg kill'lerle hata çıkarsak daha da iyi hallederiz onları. 700, tamam geldi. Burada da birkaç tane şeyimiz var aslında, onları kullanalım mı? Meriç'i kullanalım abi. Tabii şunu yollayalım orayı, biraz dağıtsın dikkatlerini. Bakalım neler yapacak. En azından bir korkuttuk düşmanı. Abi çok bekledik ya, biraz hızlandıralım. Tamamdır abi. Meriç'te bastık. Bu arada bunda o vahşileşmiş kabilelerden almıştık şu Megikil'in setini. Megikil minyonlarının bir hepsi gelsin. Ben bir Megikil'i ileriye götürüp kontrol edeceğim. Tamam ya, onlar da halleder. Şu Megikil'i de ileri götürelim. Abi Meriç gelir zaten. Meriç'in acelesi yok. Abi neden ileri götürüyoruz? Çünkü zaten adamlar geri çekilene kadar Megikiller gelemiyor. Ve bizim de Spartanlarımız buradan kötü şekilde etkileniyor. Bir tane daha olur. Abi acil meriçleme lazım. Spartanlara can bas, can bas.
Spartan can basalım abi buna da. Sonra yeniden atağa geçeceğiz. Şimdi neden böyle bir şey yaptım? Abi çünkü yeniden atağa geçseydik can basmadan Spartanlar buradan etkilenirdi. O yüzden önce can basmayı ben şahsen daha mantıklı buldum. Gerçi bunu beklemek de uzun sürüyor. Saldırsınlar. Biraz otomatik izleyelim. Abi iki mekiller var, bir dakika. Karşılar zaten hemen. Bari Spartanlar çok hasar görmesin. Hemen bir geri çekilelim. Nereye abi? Dalın. <clears throat> Şu madencileri bir halledelim. Deve de ateş edelim abi. Bizim de madenciler hata geliyor abi. Ne oluyor şu an? Şu mekillerin işini bitirmemiz lazım, bir dakika. Bir şey diyeyim mi abi, şunu da kullanacağım mecbur. İyi, bayağı bir Spartan geldi savaş alanına. Abi artık madenci de maden de kalmadığı için sıkıntı. Bir tane vuralım şu mekiliye. Ha, tamam, okçular halletti mekilleri. Tamam abi, aldık. Şu an full ileri rushlamamız lazım. Mericimiz nerede abi? Meriç. Meriç yok. <clears throat> Şöyle vuralım abi şuna. Abi tamamdır, herkes kuleye, herkes kuleye. Hatta bir şey diyeyim mi arkadaşlar, ben bunları geri çekeceğim. Canları biraz dolsun en azından.
Abi kuleden dev çıktı. Bu devle mi savaşacağız şimdi? İşte bu devle savaşacağız. Abi tekledi Spartan'ı, bir dakika. Madenler bitmiş. Abi artık olduğu kadar saldırın. Arkadaşlar bu devi yenmenin aşırı aşırı ama aşırı kolay bir yolu var. Yani cidden aşırı kolay. O yüzden bu kadar üstüne basarak söylüyorum. Abi şimdi bu devi yenmek için size normal hasar veriyorlar ama ekstradan mızrak fırlatırsanız gördüğünüz gibi mesela sizin attığınız bir mızrak devin verdiği hasardan fazla zaten. Bir tane daha mızrak abi. Değil, bir dakika. Aynen bu. Yalnız bizim birliklerimiz tükeniyor yavaştan. Tükendiler. Bir geri çekilin abi, ne diyeyim. Şimdi bunu ayarlamak lazım. Kule okçuları biraz vursun buna. Abi yok. Abi bir dakika, var ya bu 2 saniyede alır kuleyi. Ciddiyim. Gel abi. Gel. Gördünüz mü kuleye ne oldu? Tamamdır abi. Abi Spartan kalmadı ya. Ha Spartan. Şimdi abi burada bu deve gününü gösteriyoruz. Ve bitti. Tamamdır abi, aldık. Abi bayağı bir elmas geldi. Ben bu elmaslarla ne yapacağımızı biliyorum. Evet arkadaşlar, video bitti. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.